Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün hayvanlarla beraberiz, güzel bir video çekelim dedik. Kurbanlıklarımız ne durumda, satışlar ne durumda, hayvanlarımızın son vaziyetleri vesaire, sohbet, muhabbet, böyle bir video yapalım dedik. Arkadaşlar öncelikle hayvanlarımızın tamamen hepsi değil de iki tane hayvanım kaldı. Onlar da gidici gibi bir şey. Bakalım nasip olursa. Şu anda zaten tam 2 ay var. İsteyenler var. Küçükler en başta bitti. O aldığım düveler falan. Herkes onlara girdi. Hisseleri 23 bin lira, 22 bin lira, 25 bin lira. O ayarlarda gitti. Onlar da kalmadı. Belki de hayvan takviyesi de yapabiliriz. Şu an kalanları gösterelim. Ona göre bir şey yapalım. Şöyle baştan bir çekelim. Bu düvemizi zaten satmıştık biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu düvemiz gitti. 150 bin liraya satıldı. Şavrole düve arkadaşlar duruyor. 15 gün oldu tarttığım. 490 kiloydu. Videolarda görürsünüz. Açarsanız tartım videolarını orada görürsünüz. 490 kiloydu. Duruyor. Bu tosunumu sattım arkadaşlar. 182 bin liraya gitti bu. 440 kiloydu 15 gün önce. 182 bin liraya kesim parçalama her şey içinde satıldı. Arkadaşlar biliyorsunuz bunu dışarıdan almıştım kışın. Bu tosunumda kaç paraya verdik? 231 bin liraya gitti. 33 bin lira hissesi. Şurada dur, süt makinesini şey yaptılar. Şöyle dursun. Süt makinemi değiştim. Şimdi geldim. Tekrardan videoya geçelim. 33 bin liraya hisselendi. Yani satıldı. Hissesi 33 bin lira. 231 bin liraya geliyor. Kesim parçalama her şey içinde arkadaşlar. 570 kiloydu. Gene videoda var 15 gün önce biliyorsunuz. Kurbana şu anda 2 ay var. Yani 650-670 kilo civarlarına geleceğini tahmin ediyorum. Ön tarafı çok güzel bir hayvan. Arkası biraz işte idare eder. Zayıf değil ama tam simental şeyi değil. Bakalım hayırlısı olsun. Arkadaşlar 238 bin liraya satıldı biliyorsunuz, İstanbul'dan satmıştım. Canlı 595 kiloydu 15 gün önce. Kurbana da 680-690'ı düşeceğini zannetmiyorum. Gayet güzel bir hayvan. Ben bunlara 380-390 kilo et biçmiştim zaten. Burada da bir Belçika kırması bir tosunum var. Şöyle arkasını görüyorsunuz kat kat.
Bu da arkadaşlar gene aynı 590 kilo. 15 gün önce gene tartmıştık. Bu duruyor arkadaşlar. Bir de baştaki bir simentelim var, görüyorsunuz. Bu da duruyor. 660 kilo da buydu. Şöyle önden de bir güzel çekelim. Şu an 3 tane hayvanım duruyor. Aslında 2, sebebini de söyleyeceğim size şimdi. Aşağıki düvelerimizi de çekeriz. Arkadaşlar bizim kendimizin hisseleri var. Ailemizin. Abimin, babaannemin vesaire, benim. Biz de tam 7 kişiyiz. Aslında hatta 7 de değil. Dışarıdan birkaç kişi daha, 8-9 kişiyiz. Şu an o 8-9 kişiyi beklemeye aldım. Yani kendimizin olduğu için. Çünkü ya biz ya düveyi keseceğiz, ya beyazı ya da büyüğünü. Gelenler gidenler var, ona göre belirleyeceğim. Yani normalde şu an 2 tane var. Ama 3 tane şu an pazarlığa şeye açıktır. Şöyle görüyorsunuz oradaki beyaz. Bu beyaz, bir de baştaki büyük hayvanlar zaten. İneklerimiz de sağlıyor. Arkadaşlar bir de yorumlarda şöyle bir göstereyim bir dakika. Yorumlarda şu tosunumu attım. Bu büyüğünü. Yok dolduramamışsın hayvanı. Yok şöyle böyle yorumlar geliyor. Tabi herkesin sosyal medyada herkes çok bildiği için arkadaşlar, hani her eline klavye alıp çok şeyler bildiğini zanneden bazı arkadaşlar var. Arkadaşlar ben size sebep şeyini açıkladım. Bu hayvanları ben 6 aya kadar süt içirdim. Biz bu hayvanlarda şu an beside 3. ayımız. Biz bu hayvanlarda 3 aydır besideyiz. Bakın 3 ayda bu hayvanlar bu halde. Yani videoda belli olmuyor demek ki, bilmiyorum. Bakın şu hayvana boş diyorlar. Bu hayvanın neresi boş? Yani şu hayvana boş diyorlar. Şöyle bakın. Şu hayvana boş diyorlar. Arkadan da alalım. Şöyle arkadan da alalım. Şu hayvana boş diyorlar. Evet doğru, daha almaya daha hani süre var. Daha alacak. Bakın şu hayvana boş diyorlar videoda. Yani arkalara bakın arkadaşlar. Şöyle. Biz bu hayvanlarla arkadaşlar 3 aydır besideyiz. 3 aydır şu an tam takır besideyiz bu hayvanlarla. Öyle videolarda da var. Tam takır besiye de başlamadık. Ben her zaman yavaş yavaş, acele etmeden. Çünkü bakın daha 2 ay daha var. Ben bu hayvanlara abanmadım. Adamlar 6 aydır beside. Hani bu et yumağı olan hayvanlar var ya, böyle enseler şey. Bir de ben bu hayvanlara bir kere, bakın bir kere ademin iğnesi vurdum. Vitamin iğnesi. O da kışın.
Adamlar 20 günde, 15 günde, bir ayda bir vuruyorlar her ay. Her 20 günde bir vuruyorlar hayvanlar böyle et yumağı tutsun diye. Ben bu hayvanları zaten biliyorsunuz 6 ay süt verdim dedim. Bu hayvanlar geçen sene zaten canlı 450 civarlarındaydı. 400-450 kilo civarlarındaydı. Bu hayvanlar bahçede yem yemeden büyüdü. Yani yem yemeden büyüdü. Yaz bitti. Kışa doğru girerken içeri alındı. Besi sürecine başlandı. Yani bu hayvanlar son 3 ayda 4 ayda birden şekil değiştirdiler. Ben bu hayvanları 5-6 ayda bir diyelim ki besiye alsaydım. 6 ayda başlasak. Tam takır besiye başladık diyelim. Peki bu hayvanlar, adamlar Kurban Bayramı'nda bitirecek besiyi, 8 aylık besi süreci hayvanlarda. Şimdi bu hayvanı ben besiye alsaydım, şu an 5. ayımız olsaydı, 2 ayda önden gitseydim, 2-3 ay. Şu an bu hayvan arkadaşlar, şu an bu hayvan 800-900 kiloydu canlı. Canlı 800-900 kiloydu. Ben bu hayvanı kime satacaktım? Şu an bile gelen adamlar hani çok büyük diye hani şey yapmıyorlar. Ortalama hissesi neye gelir arkadaşlar? 700 750 kiloyla bitiririz kurban sürecini. 350-360 canlı baskülden hesaplayın arkadaşlar. Bu hayvan kurbanda bir ton olsaydı ben bu hayvanı kime verecektim? Veyahut da bu hayvan 900 kilo olsaydı ben bu hayvanı kime verecektim? Arkadaşlar bazı işleri yaparken akıllı hareket etmeniz gerekiyor. Akıllı düşünmeniz gerekiyor. Biri yazmış ki hayvanlar maalesef boş. Biri de ne yazmış biliyor musunuz arkadaşlar? Maalesef hayvanları tüyü parlak değil. Bakın şu hayvana bakın arkadaşlar. Biri yazmış tüyü parlak değil. Biri yazmış maalesef ki boş. Şu hayvana boş demişler. Bakın şuydu. Şuna boş demişler. Bakın. Boş. Tamam. Belki de tam bu hayvanlar tam takır şeyini alsa, dediğim gibi bu hayvan bir ton olacak hayvan. Hani belki ben bunun önünü kesmiş olabilirim. Niye kestim? Arkadaşlar bir radde var, tamam mı? Orayı geçerseniz zararına iş yapmış olursunuz. Zararına derken şöyle zararına, cebinizden fazla para çıkar. Anladınız mı? Ve de ben bu hayvanı zaten müşteriye satamam. Öyle olduğu zaman. Satamam arkadaşlar. Satamam. Bu hayvan bir ton oldu mu ben bu hayvanı kime vereceğim? Geçen seneden beri alsaydım, besiye başlasaydım, şu an 7-8 aylık beside olsaydım bu hayvan. Şu hayvanlara bakın arkadaşlar ya. Kafayı kaldırdın şu hayvanın cüsseye bakın yani. Sırta bakın ya. Şu hayvana boş diyorlar yani.
Gerçekten yorumlarda görüyorum. Yani bilmiyorum ya, bir şey diyeceğim olmayacak. Yani bu hayvanı ben ne zaman aldım? Videolarda var. Mart ayında mı aldım? Mart, Şubat sonu Mart ayı civarı aldım. Arkadaşlar bakın hayvan level atladı ya. Level atladı hayvan. Bir ayda, iki ayda level atladı ya. Öyle de vitamin iğnesi şey değil ha. Parazitlerini yaptım, bir kere vitamin iğnesi vurdum. Adem'in. Adamlar her 20 günde bir ayda bir vuruyor. Hani o hani şeyle. Bizim burası İstanbul değil, şey değil. Ha, verdiğim fiyatlar belli arkadaşlar. Canlı kiloya baktığınızda 350 liralara geliyor. Para mı sizce? 350 liralara geliyor ya. Kesin parçalama, her şey içinde. Yani. <clears throat> Ve de bazı kurban satan abilerin sayfalarına bakıyorum. YouTuber'ların sayfalarına falan bakıyorum. Var. Ya oğlum durun ya, kavga etmeyin lan. Kavga şey yapıyorlar, böyle satışlar yapıyorlar, orada gösteriyorlar, tamam mı? Arkadaşlar adamların bir analarına sövmedikleri kalmış yorumlarda. Sen bu fiyatlara verdin, adamları kandırdın şöyle. Arkadaşlar bu nedir ya? Herkesin malı kendine, herkesin derdi kendine. Siz niye her şeye, yani bazı arkadaşlar böyle her şeye salça olur. Hayvan bakmış gibi. <coughs> Yani adam belli bir fiyata vermiş. Alan veren, satan razı, alan razı. Ama yorumlarda yok şöyle çakmışlar adamlara, böyle çakmışlar adamlara. Videolarda yorumları okuyorum başkalarının, hani satış yapanların. Ha belki de biz o fiyat, biz açık konuşayım, biz de o fiyatlara hayvan veremiyoruz. Yani insanlar hemen 1 liranın 2 liranın hesabını yapıyor. <clears throat> Ben bunu 33 bin liraya hisseledim. Kurbanda bu 670-680 kilo civarına gelecek hayvan. Şu an tam 2 ay var. 15 gün önce 570 kilo ağırlıktaydı hayvan. Yem yemelerinde şeylerin hiçbir problem, sıkıntı yok. Hayvanların neşeleri yerinde. Ha belki bazı arkadaşlar yazma, tüyü parlak değil diyor hayvanın ya. Hayvanın diyor, şu hayvanın boyuna bakın arkadaşlar ya. Şu hayvanın boyuna, enseye bakın. Şeye bakın ya. Şu hayvana boş diyorlar. La bu hayvan zaten dolu olsa bir ton olur. Bir ton. Bir ton. Bazı işi yaparken akıllı hareket etmek gerekiyor. En büyüğünü ben yetiştireyim, edeyim. Biz en iyisiyiz de demiyoruz. Şu hayvan arkaya bakın yani. Daha nasıl dolduracağım ben bu hayvanı? Doldursam da ben zaten bu hayvanı kime satacağım? Akıllı gitmezseniz bu işte zarar edersiniz. Millet istiyor ki çok. Ha biz de isteriz normal uygun fiyatları ama bugün şu anda seneye kurbanlıklardan 110 bin lira, 120 bin lira para istiyorlar. Yani ne olacak bu şeyin sonu bilmem. Herkes. Arkadaşlar yemden haberiniz var mı? 750 lira olmuş bir çuval yem. Bir çuval yem 750 lira olmuş. 560-570 lirayla başladık bu sene. 750 lira. Ya Şu makineye şey yapayım, devam edelim muhabbeti. Buzaklarımız da geldi arkadaşlar. Biz öyle muhabbet ederken dışarıdan geldiler. Bahçedeydiler. Bunlara hiç ben elişmiyorum arkadaşlar. Sütlerini içiyorlar. Doğru bahçeye, dışarıda böyle salık. Ahırın içinde de salıklar. İkisi öyle takılıyor. <laughs> Arkadaşlar yorumlarda da ne içerik çekmem gerektiğini şey yapın, söyleyin. 15 gün sonra bu hayvanları tekrar tartacağız. Bakalım ne kadar kilo almışlar, ne kadar ilerleme kaydetmişiz. Onlara da bakacağız. Zaten orada da kiloları göreceksiniz zaten. Bir de hani yorumlarda da bazen belli bir kitle var. Böyle fazla değil aslında, 3-5 kişi. Bütün ne zaman video atsam altına hep olumsuz olumsuz değişik değişik şeyler yazıyor. Traktör videolarında da olsun, hayvancılık videolarında her şeye böyle salça oluyor. Birkaç kişi var arkadaşlar. Ha olabilir, burası sosyal medya. <laughs> Eleştiriye açık olacağız tabii ki de. Ondan yana sıkıntı yok ama millet burada hani kimse boşuna çaba sarf etmiyor burada. Herkes bir iş yapıyor. Alan ver, alan razı, veren razı. Adamlar satış yapmışlar. Bunu sosyal medyaya atıyorlar video olarak içerik. Adama yorumları bir görün ya. Öyle yorumlar yapmışlar ki o fiyata dayıya çakmışsın. Bir kere çektiğiniz hayvanlar gözükmüyor. Bakın şu hayvanın zaten, bu hayvan küçük tamam. Şu hayvanların ebatları gözükmüyor. Dışarıdan bir adam girdiği zaman maşallah diyor, ne güzel kocaman hayvanlar diyor. Ha belki çok da büyük değil yani, abartı <coughs> gelebilir. Ortalama 600 kilo civarı, 650-700'e yakın baştaki. Ama <coughs> işte bazıları işte diyorum ya, yok tüyü parlak değil. La bana tüyü mü lazım bu hayvanın? Tüyünden besisi anlaşılırmış. Arkadaşlar bakın, ben kepek kullanmam. Kepek verdiğiniz zaman hayvanın tüyü açılır, rengi açılır, parlar. Ben işe yaramayan bir şeyi kullanmam. Ben kepek yıllardır kullanmıyorum. Niye? Ne gereği var? Tüyü parlasın. Abi bana kilosu bir de etinin lezzeti lazım hayvanın. Gerisi boş. Bizim hayvanlarımız en temiz şekilde yetişiyor. Bilenler biliyor. Yorumlar videolarda var. Yani açın bakın videolarımızda bakın. Hayvanlarımız ne şartlarda yetişiyor. Nerelerde besleniyor. Küçüklükten büyüklüğe kadar. Yani <coughs> hayvanlar en temiz şartlarda yetişiyor. En güzel şartlarda yetişiyorlar yani. Yeşil, yemyeşil ya, şu dışarıya bir bakın ya. Şöyle bir göstereyim dışarıya bakın. <coughs> Şöyle bakın ya, dışarısı full yonca ya. <coughs> Bu hayvanlar dışarılarda böyle otlayarak büyüyor. Full bağlı değil bu hayvanlar. Dışarılarda, meralarda gezmiş hayvanlar. Yeşil otlamış. Öyle kuru ot da otlamamış hayvanlar yani. Yeşil, yemyeşil. Anladınız mı yani? Şu olaylar böyle bunlardan ibaret. Yorumlarda da belirtin sizin tarafların şeyler. Ha, bazı yerlerin şeyi pahalı olur arkadaşlar. Niye pahalı olur? Bölgeden böyle büyük şehire geç. Arkadaşlar yem tedariği olmaz, şeyi olmaz. Hani pahalı olur. Hayvan dışarıdan gelir, pahalı olur. Yani bunlar değişik değişik faktörler. Geçen bir tane besiciyle konuştuk. Böyle laf arasında geldi. Şeyden vermiş. Ucuzdan ucuzdan vermiş satmak için. Hep de almışlar. Adam <coughs> kaçtan vermiş? 450-500 kesim içinde. Dedim ha şimdi kesim dedim, bir de 480 lirayı buldu dedim. Hayvan satmak için vermiş öyle. Kan ağlıyor şimdi. E şimdi iyi mi oldu? Şimdi alan adam mutlu, tamam, kar yaptı. Satan adam kan ağlıyor. Niye? Ucuzdan hayvanları ver. E dedim niye böyle bir şey yaptın? E mal satayım da şöyle. E ne olacak şimdi? Bak yani kesime versen hiç uğraşmadan belli bir para geçecek. Daha fazla geçecek. Şimdi kendin uğraşacaksın. Hizmet vereceksin. Yani <coughs> bilmiyorum arkadaşlar. Öyle böyle bu iş yürüyor vallahi. Gelen geliyor. Dediğim gibi abi bütün hepsini sattık. Allah nasip etti. 2 tane kaldı. Bu düvem olabilir. Yorumlarda da belirtin. İsteyen arkadaşlara da yardımcı olurum. Bu beyaz var. Bir de baştaki var. Bizim bir tane hayvanımız var bunda aile boyu ama hangisi olduğunu daha belli etmedim. Bir tane iki tane daha sattıktan sonra onu da belli edeceğiz. Sona bıraktım bunları. Bakalım hayırlısı olsun. Yerimiz Sakarya Karasu Kızılcık Köyü. İsteyen arkadaşlar olursa yardımcı oluruz arkadaşlar. Hayvanlarımız zaten bu sene satışlar normaldi. Hızlı da gitti. Ama buradan dışarıdan köye çok mal girdi arkadaşlar. Dışarıdan alan çok insan var. Gene arkadaşlar gene aynısı oldu. Yani geçen kim bir tanesi almış. Bu ayarlarda almış. Gene kurbanda 600-650 kilo demişler. 220 bin liraya almış. Kurbanda 650 kilo civarı. Arkadaşlar ben zaten bakın 670-690 kilo arası 238 bin liraya adama kesme, parçalama her şey içinde. 231 bin lira kesme, parçalama her şey içinde zaten 650-670 kilo gelecek hayvan. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bu insanların yani çok şey denirdi aslında yani bilmiyorum.
Bir de hisselerle çok da uğraştım arkadaşlar. Hani kimisi diyor beni onunla koyma, ötekiyle koyma. Hisselerle boğuşuyorum. Allah'tan hallettim. İşin içinden çıktık. Hisseleri böldüm. Bir tek bizimkisi kaldı. Bizimki de artık ya bu olur ya düve olur ya da baştaki büyüğü olur. Bakalım hayırlısı neyse olacak. Daha gelecekler var. Dışarıdan takviyeler de yapabiliriz İnşallah. Arkadaşlar traktör videoları da çok gelecek. Şu kurban stresini bir atlatırsak inşallah onlar da gelecek. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Buzaklar da acıktı. Onlara da süt verelim. Şimdi bu tarz içerikler çok gelecek. Instagram açıklamada Instagram linkimi bırakacağım. Ulaşmak isteyenler oradan mesaj atabilir. Hisse veya hayvan olarak. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı bu arada da unutmuyoruz. Tam gaz devam.